Ramazan denince aklıma ilk büyük bir zevkle tuttuğum oruç gelir. Akşamları iftar sofrasını nasıl beklediğim gelir. Oruç tutmak her ne kadar zor olsa da bence çok güzel bir şey. Oruç tutarak Allah'ın bize verdiği nimetlerin kıymetini anlıyoruz. Ayrıca zorlukla, uykulu gözlerle ama büyük bir istekle kalktığım sahur var. Büyük bir zevkle kıldığım teravih namazının tadı da bambaşka. Aslında her zaman yaptığım ama üç aylarda ve özellikle Ramazan'da daha çok yapmaya çalıştığım ibadetlerden biri dua var sırada. İftardan önce, teravih namazı ve beş vakit namazdan sonra ve gün içinde aklıma geldikçe ettiğim dua.